Karacaoğlan'ın bir şiiri üzerine çeşitlemeler. Atımla yola çıkıyoruz seherde. Sabah büyük bir kuş uyanıyor. Ağırlaşmış ay gibi susuyorum. Yaşı bilinmeyen yağmur önümde. Bin yıl ötedeki ufak çiçekler. Dün gece, dün gece gördüm düşümde. Kömür gözlümden ayrı düşmüşüm. Sevdamın avucunu bastırıyorum geceye. Yağıyor dağlara kar benim için. Güz ağaçları ile karıştırıyorum sisleri. Beni yola bırakan ırmağa dönüp bakıyorum. Uzaklıkların sınanmış bıçağı. Bir şey demek gelmiyor içimden. Kanımın buğdayını savuruyorum. Atımla, atımla yola çıktım seherde. Lale sümbüller içinde hüma kuşları ötüyor. Avcılar yolu tutmuşlar dağlara erken erken. Dar sokaklardan geçiyorlar. Sağlarına sollarına gümüşlü hamayıl asmışlar alatlarının. Mücevherli tüfekler asmışlar omuzlarına. Yeterince şarapları var gün batımı için. İnsan gibi bakan kartalları gördüklerinde. Kısmetse bu akşam Eğrikol'da yatarız. Yürümeyen geleceği üzüntümün. Uzaklara kar gibi yağıyor bilmediğim yıllar. Saklanmış sabahın akpak anısı. Bir kuyu görmüştüm orada ağzı kapalı. Geçmişin fazlalığını sınadı yüreğim. Güzeller suyundan içip kanarmış. Dizimde derman kalmamıştı, çöktüm oturdum. Ağzı kapalı kuyuya baktım, akşamın başkenti. Konuşmaya başlamamış bir buzağı gibi, yazmalar gibi alaca bulaca baktım. Bir söğüt, bir söğüt de baktı benimle. Kuşların arasında dal konuşuyordu. Kırılmamış taş gibiydi gün. Karanlık toprağa karıştırıyordu. Gizli soyluluk veren yaşama. Hiç güzel sevmedik mi yalan dünyada? Gelinin ibrişimdi saçı. Sustum kaldım. Yatmadı benimle, unutmam. Ay toprağa değiyordu. Üstünde dört libas giymişti. Bir kara, bir yeşil, bir al, bir beyaz. Göğsünde dört nişan gördüm. Bir elma, bir ayva, bir nar, bir kiraz. Cerenlerin yolundan koştu gitti. Irak'tır derler Kefendiz'in yolunu. Yaşlanmış bir yağmur gibi kararıyorum. Kısmetse bu gece Kefendiz'de yatarız. Akşam uyardığım yolların kutsallığı, doğunun sütündeki haşhaş, amansız ot, al benekli keten giyer kızları. Kar gibi parlaşırlar çiçeklerin sessizliğinde. Filiz veren söğütlerin yanında türkü söylerler. Sevdamın şamdanı yanar gözlerimin ucunda.
Bakışımın iki avucunda yunar kederim. Al yeşil konakları var, al çuhalı yiğitler iner ufacık meşeli yollara. Uçar beyaz kazlar, gergin kumrular konar inci mercandan dallara. Mevsimidir büyüyen taşın, arada bir öten badem ağacının, büyülerle uyutulmuş toprakta. Ah, elin ve gökyüzünün çaresizliği. Çok çekti gönlüm, gönlüm, ayrılıktan küçük bir kuş. Uzaklıkların kırağa düşmüş camı. Sevdaya düşen yorulmaz derler. Yedi türlü çiçek vardı başında. Dökmüş ince bele tel, karma karış. Akşamdan soyunup girdim koynuna. Seher yıldızını gördüm. Ülkeri gördüm. Garipçe garipçe öten ibibik uyandırdı beni. Tekir'e gidecektim ağır yağmurla yan yana. Suyu dalgalı köprüden geçip. Gençliğimin karını serpiyorum ocağa. Atımla Kırım'ı açtıktan sonra boynuna bırakırım dizgini düşsün. Aksuyun köprüsünü geçerim konuşkan bir arı ile. Yağmur yağarken hendeye soyluluk getiren tan, şebboyların içinde saçını tarar havai sabah. Ulu kuşlar semah kurar yukarıda. Orman ve cırcırla büyümüş çılgınlık. Güneşin kara dikenleri bölüyor yorgunluğumu. Akarsuyun tüyleri birikmiş sesini incelten acıma. Kuş sürüleriyle türkü çağırıyor yaşamın egemen otu. Kısmetimiz varsa bu gece Maraş'ta yatarız. Bir han gördüm, üç yüz altmış kapılı. Kimini açtık, kimini ördük, çekik kaşlı yıldız. Altın kafeslerde öter bülbülleri düşümdeki zamandan. Tazıları gök boncukludur. Seslenelim diye gök. Yeşil ördek yayılmıştır çemenin şaşkın seline. Bir buğday benizli, zülfü dolaşık, gitme kal dedi. Oyaladı beni Ağustos böceği evinde. Perdelerin çiçeklerini topluyordu elma ağacı. Saçındaki gülü koparmıştı bahçe. Şarabı çam testilerden içtikti, dokunulmamış dün. Toros'tan göç ediyor gibi. Sonra batı rüzgarı girdi uykumuza. Güvercinler girdi, kuğu kuşları, turnalar. Uyuyup uykuya kanamaz oldum. Uyandım, ağladım, sarhoştum daha.